Bu kadar zorluk, yoksulluk içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı ders kitapları yönetmeliğini değiştirdi ve ücretsiz ders kitabı dağıtılması yönetmelikten çıkarıldı. Yönetmelikten çıkartılan diğer bazı maddeler de tartışma yaratıyor elbette. Eğitim İş Sendikası Genel Başkanı Kadem Özbay konuyu yargıya taşıyacaklarını açıkladı.
Milli Eğitim Bakanlığı'nca değiştirilen ders kitapları ve eğitim araçları yönetmeliği resmi gazetede yayınlandı. Önceki yönetmeliğin yirmi dördüncü maddesinin birinci fıkrasında bulunan ders kitapları ve eğitim materyallerinin ücretsiz dağıtılması ile ilgili düzenleme yeni yönetmelikte yer almadı. Ayrıca temel insan hak ve özgürlüklerini destekleyen ve her türlü ayrımcılığı reddeden bir yaklaşım sunar. Reklam niteliğinde öğeler içermez ifadeleri de yeni yönetmelikten çıkarıldı.
Ders kitapları artık ücretsiz dağıtılmayacak mı?
Tele bire konuşan Eğitim İş Sendikası Genel Başkanı Kadem Özbay, değişiklikle ilgili endişelerini dile getirirken konuyu yargıya taşıyacaklarını söyledi.
Temel insan hak ve özgürlükleri destekleyen ve her türlü ayrımcılığı reddeden bir yaklaşım sunar kuralının kaldırılması bizlere zaten A K P tarafından geliştirilen eğitimin daha mezhepçi, ayrımcı hale geleceğini düşündürtüyor. Çocukların eğitimine destek olması beklenen kitaplar aracılığıyla artık yandaşlara daha mı fazla fayda sağlanmak isteniyor? Biz bu değişiklikleri M E B'in vakıf adı altında protokol imzalayarak eğitime dahil ettiği tarikatlara artık ders kitaplarının da önünü açmayı düşündüğünü düşünüyoruz. Açıkça söylüyoruz. Sendik olarak gerekli hukuki incelememizi tamamladıktan sonra konuyu yargıya taşıyacağız.